Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlerden cuma, annemin yanında olduğum günlerden bir gün. Hemen size menü sayayım. Yeşil mercimek çorbası, etli yoğurtlu köfte, bulgurdan olacak köftesi, eti de kuşbaşı etten olacak ve sebzeli makarna. Anneciğim yanına yoğurt falan verecek misin?
Ha, yok.
Evet, yanına da yoğurt verecekmiş. Şimdi ben size hemen hazırlıkları göstereyim. Şöyle bulguru suyunu koydu. Normal eski yaptığı tariflerdeki kadar miktarını koydu. Oo arkadaşlar şuraya bakın, annem mantıları dizmiş. Bu mantıları ne zaman yapacaksın?
Artık yani hazırladım.
Hazırda bulunduruyorsun.
Dün alışveriş yapıldı ya.
Ha, tamam. Evet bakın arkadaşlar, alışveriş yapılmış.
Bunu mu?
Şöyle annem yine erzak dolabını doldurmuş maşallah. Allah bereket versin.
Çok güzel yap.
Bakalım buralara neler gelmiş. Oo. Oo maşallah. Aa, bunlar turşular. Bunları ne için aldırdın mesela?
Ben biber turşusu söylemiştim. Salatalık turşusu almışlar.
<laughs> Tamam. Şuraya bakalım. Burada tuzlar. Burada baharatlar. Evet, yeşil mercimeğimizin yağını yapıyoruz. Evet, yağımız kızardı. Şimdi soğanlarını ekliyoruz. Evet arkadaşlar, annem yeşil mercimeğin salçasını da ekledi. Şimdi bulguru yoğurmaya başlayacağız. Küçük küçük köfteler olacak değil mi?
Misket. Yapacağız.
Misket köfte yapacakmışız.
Geçenlerde ıspanaklı köfte yapmıştık ya. Aynen o köftelerden yapacağız.
Arkadaşlar geçenlerde böyle ıspanaklı çok güzel bir yemek yapmıştık. Onun gibi misket köfteler yapacağız. O yemek o kadar güzel ki görmeyenler, izlemeyenler mutlaka izlesinler. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Evet, suyumuzu da ekliyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi yuvarlama kısmına geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar annem şöyle hızlı hızlı atıyor. Ben de yuvarlayacağım. Kamerayı bu kısımda bırakmam gerekiyor. Artık yuvarladıktan sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar yeşil mercimeğimizin eriştesini hazırlıyor annem. Ekliyoruz. Ve soğanlı salçamızı da ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım.
Ete de bakalım.
Evet arkadaşlar, annemin yumruk yumruk yaptığı köfteleri ben de şöyle elimde yuvarlıyorum. Henüz ikili alıp yapabiliyorum şöyle. Üçlü yapamıyorum. Biraz da böyle hani bulgur olduğu için sert. 3 tane herhalde benim de elime sığmaz. Elim küçücük. Şimdi çorbamızın altını artık kapatıyoruz. Fokur fokur kaynıyor. Burada da annem çayımızı demledi. Kahvaltılıklarımızı çıkarıyoruz.
Öyle
Etin de altını kapattık. Şöyle bir bakalım. Oo maşallah.
İşte.
Evet, şimdi makarnanın suyunu koyacağız. Önce tuzunu, sonra suyunu. Köfteyi de bitirdik bu arada, söylemeyi unuttum ama. Şimdi bunu kenara alacağız. Sonra kahvaltıdan sonra artık herhalde pişiririz. Fokur fokur kaynayan suyumuza makarnalarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, biz çayımızı koyduk. Bize afiyet olsun. Sonra köfteleri yaparken tekrar görüşürüz. Evet, yemeğimizin yağını ekliyoruz şimdi. Haşladığımız eti yağımıza ekliyoruz. Evet, sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kaynar su daha doğrusu.
Şimdilik böyle yeter.
Ve size yakından miktarını da göstereyim suyun. Biraz üzerine soğuk su ekledik köftelerin. Ve köftelerimizi artık ekliyoruz. Şimdi şöyle güzelce bir karıştıralım.
Suyu az geldi.
Makarnamız da pişti sayılır. Süzgecimizi koyuyoruz ve makarnamızı süzüyoruz.
Bu sefer en başta dediğim gibi arkadaşlar sebzeli makarna yapacağız. Arkadaşlar et pişirdiğimiz tencerede annem yoğurtlu harcını yapacak. Yani o etler ziyan olmasın diye yağı kalan şu et kırıntıları ziyan olmasın diye terbiye gibi yoğurdunu artık diyeyim. Tam yemeği bilmediğim için de bir şey diyemiyorum. Bu kapta yapacak. Sonradan diğer büyük tencereye ekleyecek. Sadece şu anlık yoğurdunu ekledi. Biraz da su ekledi. Bir tane yumurta. Bir tane daha. Ve çırpıyoruz. Makarna için sıvı yağını ekliyoruz. Makarnamızın soğanlarını da ekledik. Şimdi sebzeli makarnamız için annem biberleri de doğruyor. Soğanlar da şurada kenarda pişiyorlar. Köfteli yemeğimizin yoğurt harcına annem sarımsak da ekliyor. Valla değişik bir tarif olacak. Tadını merak ediyorum. Kaç diş sarımsak koydun?
3-4 diş koydum.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu ölçüler yani 30 kişilik. Ben her videoda söylemiyorum ama annem en az bu yemekleri 30 kişilik yapıyor. Yani siz yaparsanız bayağı bir dörtte bir ölçüyle falan yapmanız gerekiyor. Bu yemeğin yağını hazırlıyor. Ama üstüne mi dökeceksin servis ederken yoksa komple yemeğin içine mi dökeceksin?
Naneyi yakıp üzerine en son dökeceğim üzerine.
Ha, tamam.
Bu da fokurduyor zaten.
Evet.
Biraz da kaynasın ki iç yoğurdunu falan ekleyeyim.
Şimdi nanemizi ekliyoruz.
Yani önceden koyduk yemeğe.
Hı hı.
Yemek pişmeye yakın dökeceğiz. Şimdi.
Evet, yoğurdumuzu şimdi alıyoruz. Anneciğim çırpmak gerekirse ben bir yandan çırpabilirim seni.
Yok yok, gerek yok. Köfte çırpılmaz.
Ha, doğru ya. Azar azar koymak lazım o zaman. Şimdi yoğurdumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Makarnamızın soğanları da pişiyor. Biberlerimizi ekliyoruz. Makarnamız için domateslerimizi doğruyoruz.
Arkadaşlar annem bu yemek için nohutu önceden haşlamıştı. Yemek kaynadıktan sonra bu nohutları da ekleyecek artık. Salçasını da ekliyoruz makarnamızın. Evet, domateslerimizi de ekliyoruz. Güzelce bir karıştıralım. Tuzumuzu da ekliyoruz. Etli, köfteli, yoğurtlu yemeğimizin nohutlarını da ekliyoruz. Kızarttığımız nanesini de artık ekliyoruz. Makarnamızın pul biberini ekliyoruz. Şimdi yoğurtlu yemeğimize biraz da karabiber koyuyoruz. Evet, artık makarnamızı ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi servisleri açıyoruz. Yine her zamanki gibi masaları sildik. Belki sanayi olmasaydı böyle her gün silinmezdi ama annem bu konuda bayağı titiz. Dikkatli ya da farkındalığı yüksek. Her masaya toplamda 6 kişi oturabiliyor. Pandemiden sonra şöyle karton bardaklar kullanıyorlar. Şöyle yaklaştıralım. Şimdi şu orta kısma da ekmek kutusu gelecek ama ekmekleri önce bir keselim, ondan sonra. Diğer masaya geçiyorum. Masaların üzerine hazırlayalım. Çünkü saat 12'ye şu anda çeyrek geçiyor. Abiler, çalışanlar gelmek üzere. Daha biz yemekleri tabaklara dolduracağız. Kapak fotoğrafını çekineceğiz. Peçeteleri yerleştirelim. Hemen annemin erzak dolabından, daha doğrusu kiler dolabından peçete çıkardım. Şöyle kovada olması kaşıkların çok iyi oluyor. Hemen hızlı bir şekilde buraya getiriyorum.
Bu da tamam. Şimdi bardaklarımızı dörtlü bir şekilde koyalım. Evet arkadaşlar, ekmekleri de şu büfe gibi olan masanın üzerine götürdüm. Annem kesmeye başlıyor. Annem tabii daha hızlı olduğu için hemencik kesecek. Sonra bakın şuradaki boş kutuların içine bunları dolduracağız. Sonra masalara koyacağız. Kapaklı olması iyi. Ekmeğin bayatlamasını önlüyor. Bu arada arkadaşlar ben yemeğin tadına baktım. Dayanamayacağım, söyleyeceğim. Tadı efsane. Çok güzel. Bayıldım valla, böyle bütün yemekleri andıran bir yemek diyebilirim. Çok güzel olmuştu. Biz ekmekleri keselim. Size yemekleri daha detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şöyle alalım. Annem kesti bakın ben konuşana kadar. Görüşürüz. Şimdi annem bunları yedekte dursunlar diye yapıyor. Poşete koyacak. Sonra çalışanlar her geldikçe kutuları dolduracak.
Ben kahve içtim, sen içecek misin?
Yok, ben içmem. Evet arkadaşlar, size yemekleri daha yakından göstereceğimi söylemiştim. Bakın bu yemek o kadar güzel aldı ki bir de sonradan kıvam da aldı biraz.
Evet.
Tadına dediğim gibi baktım, çok güzel. Burada yeşil mercimek çorbamız var, erişteli. Ve burada da sebzeli makarnamız, soğanlı, biberli, domatesli. Anneciğim ellerine sağlık.
İnşallah afiyet olur herkese.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz buraya kadardı. Bunu üçüncü kez söylüyorum. Şu yemek çok güzel olmuştu. Buradan bana gelecek ilk misafirlerimi sesleniyorum. Kimler olur bilmiyorum ama evimde yapacağım, anneme de söyledim. Tam böyle misafir sofralarına layık bir yemek oldu. Ben çok beğendim gerçekten. Anneciğim ellerine sağlık.
Sana da afiyet olsun. Sen tadına baktın.
Evet.
Az önce bir abi de yedi.
Evet.
Çok beğendi. Çok güzel olmuş dedi.
Evet.
Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederiz anneciğim. Evet arkadaşlar, biraz kapanışı buradan yapmak istediğimiz için ışıkta bir tık problem olabilir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi unutmayın. <laughs> Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın arkadaşlar.